Gittikçe yalnızlaşıyorsunuz insan kardeşlerim. Ne bir ortak sevinciniz kaldı sizi çoğaltacak, ne bir içten dostunuz var acınız alacak. Unuttunuz nicedir paylaşmanın mutluluğunu, toprağı, rüzgarı, denizi, göğü. O her zaman bir insanla anlamlı, tükenmez bir hazine gibi kendini sunan doğayı. Unuttunuz gömülüp günlük çıkarların ve ucuz korkuların kör kuyularını. daraldıkça daraldı dünyayı açılan pencereniz fırlayıp ilk ışıklarıyla günü dağınık yataklardan koşar adım gidiyorsunuz işinize değişmeyen yollardan kurulmuş saatler gibi gün boyu çalışıp tek düze uzayan gölgelerle koşar adım dönüyorsunuz eve ne kadar uzaksa bir felaket sizden, o kadar mutlusunuz. Unuttunuz başkalarının acısını duymayı. Küçük çıkarların, büyük kurnazları. Alışverişe döndü tüm ilişkileriniz. Hesaplı, planlı. Sevgileriniz ayaküstü. İlgileriniz koşar adım. Unuttunuz konuşmayı kendinize vererek. Düşünmeden bir başka şeyi. İçten, yalın, dürüst, dışa vurmayı duygularınızı. Unuttunuz neydi bir ince söze yakışan en güzel davranış. Gittikçe yalnızlaşıyorsunuz insan kardeşlerim. Ki bu en büyük kötülüktür size. Yıkanmıyor bir kez olsun yüreğiniz yağmurlarla. Denizler boşuna devinip duruyor bir çarşaf gibi gerip ufkunuza mavisini. Çiçekler her bahar uyanışın türküsünü söylüyor da görmüyorsunuz. Sizin adınıza dünyanın pek çok yerinde insanlar dövüşüyor. Ellerinde yürekleri birer ülke. Anlamıyorsunuz inançlarını. Bir kez düşünmüyorsunuz. Ömrünüzü güzelleştirecek bir şey almadan hayattan, bir şeyler bırakmadan ardınızda gelecek adına koşar adım tükeniyorsunuz insan kardeşlerim. Koşar adım duymadan bir gün olsun dünyayı iliklerinizde.